Emeklerle hazırlayan, çocuklarımıza, gençlerimize mübadil atalarının yaşadıklarını hissettirerek kültürlerine sahip çıkmalarına destek olan Ayvalık Folklor Araştırma Derneği Başkanımız sevgili Huriye Kara'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Mübadelenin 100. yılı anısına bir seri etkinlik düzenleyen Giritliler Derneği adına Dernek Başkanı Sayın Coşkun Tunçmen'i sahneye davet ediyorum.
Ayvalık Giritliler Derneği'nin Mübadelenin 100. yılı nedeniyle düzenlediği etkinlikler kapsamında bu akşam Ayvalık Folklor Araştırma Derneği'nin Kurtuluştan Mübadeleye adlı tiyatral dans gösterisinde geçmişin hüznünü ve geleceğin umudunu birlikte yaşadık. Atalarımızın doğduğu yerleri, çocukları için dalına salıncak kurduğu ağaçları, bahçesinden düğünlerini yaptıkları evlerini, büyüklerinin mezarlarını, bulunan toprakları terk etmenin hüznünü bir kez daha yaşadık.
Gelecek için kurdukları düşlerde yeri olan toprakları bırakmanın acısını hissettik içimizde. Evini, toprağını bırakıp binbir cefa ile yollara düşen, geldikleri yerlere uyum sağlamak ve nafakalarını çıkarabilmek için binbir türlü çileler çeken o insanların çocukları ve torunları yaşıyor şimdi buralarda. Ben de onlardan birisiyim. Göç eden dedelerimizin ne kadar çok çileler çektiğini anlatmaktadır. Onun için o büyük göçü yaşayan insanların hepsine çile çiçekleri demiş onlar anlatanlar. Bazıları yollarda solmuş, bazıları da yeni topraklarında yeniden açıp çoğalmışlar. İşte o çile çiçeklerinin çocuklarıyız, torunlarıyız biz. Bu akşam burada çile çiçeklerinin kardeşliğini, mübadelenin kardeşliğini yaşadık. Ben gösteriyi izlerken dedelerimizin yaşadıklarını yaşadım. Onların hissettiklerini hissettim. Ata vatanı terk etmenin hüznünü, ana vatana kavuşmanın mutluluğunu birlikte yaşadım. Bu gece sahnede ter döken, emek veren tüm dansçılarıma teşekkür ediyorum. Koyan bu görsel güzelliğin yönetmeni ve mimarı Huriye Kara'ya herkes adına ayrıca teşekkür ediyorum. Her yıl olduğu gibi yine bu yılda yüzlerce dansçıyı bir araya getirerek muhteşem bir gösteriyle bizleri heyecanlandırdı, hüzünlendirdi, umutlandırdı. Bizlere hiç konuşmadan ne kadar çok şey anlatılabileceğini gösterdi.
Öncelikle bu güzel gecenin düzenlenmesinde desteklerini esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ergin'e, Folklor Derneğimize, Giritliler Derneğimize, çok değerli öğretmenlerimize, gece gündüz demeden çocuklarını provalara getiren velilerimize ve bu gecenin mimarı olan Huriye hocamıza çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Biz konuşmayı çok beceremiyoruz. Biz derdimizi dansla anlatıyoruz. Kendilerine çok yüksek bir alkış istiyorum.
Ama bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Velilerime, özellikle öğrencilerime çok büyük bir alkış alıyorum ki bir yıldır çalışıyorlar. Tabii bu arada sınavları, birçok kişisel meseleleri var ama ben onlardan razıyım ve minnettarım onlara. Onlar hep benim arkamda, benimle beraber yol alıyorlar. Özellikle bu yıl aramıza yeni katılan Zeynep ve Poyraz var. <laughs> Evet. Onlar çok küçük, çok heyecanlıydı. Ama çok güzellerdi, değil mi? Evet. Huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu derneğe o kadar çok emekleri var ki. Tabii ki ben bu işi tek başıma yapmıyorum. Teknik bir ekibimiz var derneğimizde. Metin Bilkay, Gülşin Bilkay.
İbo biraz sağ yap. Yılını anıyoruz. İnşallah böyle acılar dünyada hiçbir zaman yaşanmaz diye düşünüyorum. Çünkü çok ciddi acılar yaşanmış. Eskileri dinlediğiniz zaman o kadar büyük acılar yaşanmış ki yani tarifi imkansız.